Rahman'ın Has Kulları. Yüce Rabbimizin Rahman'ın has kulları olarak tanıttığı insanların günlük hayattaki tavır ve davranışları, Furkan Suresinde ve İbâdür Rahmani diye başlayan 13 ayette 8 ayrı noktada toplanmıştır. Ayet-i kerimelerin mealleri şöyledir. Rahman'ın has kulları yeryüzünde mütevazı bir şekilde yürürler. Cahiller kendilerine laf attığında ise selametle der geçerler. Geceyi Rablerine secde ederek ve O'nun huzurunda kıyama durarak geçirirler ve "Ey Rabbimiz, bizi cehennem azabından uzaklaştır. Çünkü onun azabı bitmez tükenmez bir azaptır" derler. Ne kötü bir durak, ne kötü bir konaktır o cehennem. Onlar harcama yaptıkları zaman ne israfa kaçarlar ne de cimrilik ederler. Bu ikisi arasında dengeli bir yol tutarlar. Onlar Allah'la beraber başka bir ilaha da yalvarmazlar. Allah'ın dokunulmaz kıldığı insan hayatına haklı bir gerekçeye dayanmadan kıymazlar. Zina etmezler. Kim bunları yaparsa günahının cezasını görür. Kıyamet gününde de o kimsenin azabı katlanacak ve orada hor hakir olarak sürekli kalacaktır. Ancak tevbe edip iman eden ve salih amel yapanlara gelince, onların kötülüklerini iyiliklere çevirecektir. Allah çok bağışlayıcı ve engin merhamet sahibidir. Zaten kim tevbe edip salih amel yaparsa, o gerçekten Allah'a tam olarak yönelmiş olur. Rahman'ın o has kulları yalan yere şahitlik etmezler. Boş bir söz ve davranışa rastladıklarında ise yüz çevirip ağırbaşlılıkla oradan geçip giderler. Rablerinin ayetleri kendilerine hatırlatıldığında, o ayetler karşısında sağır ve kör gibi davranmazlar. Onlar, "Ey Rabbimiz! Bize göz aydınlığı olacak eşler ve nesiller bağışla, bizi takva sahiplerine önder eyle" derler. İşte bunlar sabrettikleri için cennetin yüksek köşkleriyle mükafatlandırılacak, orada saygı ve selamla karşılanacaklar. Orada ebedi kalacaklardır. Orası ne güzel bir durak ve ne güzel bir konaktır. Bu ayeti kerimelerde söz, davranış ve dualarından örnekler verilen Rahman'ın has kulları, Kur'an-ı Kerim'de iyiler konusunun en dikkate değer temsilcileri olarak üzerinde uzun değerlendirmelerin yapılabileceği bir muhtevaya sahiptir. Ancak biz bu muhtevanın tahliline girmeden Mü'minun suresinin başındaki kurtulan ya da muratlarına eren müminleri tanıtan 11 ayeti kerimeyi de konu bütünlüğü bakımından faydalı olacağı için burada sadece belirtmekle yetiniyoruz.